Herkese merhabalar. Bugün sormaktan çekiniyorum. Başlığın altında cinsel ilişki ile bulaşan hastalıklar her zaman aldatma anlamına geliyor mu diye konuşuyoruz. Hayır, bu tür hastalıklar her zaman aldatma anlamına gelmez. Çünkü bazılardan mesela herpes veya H P V virüsün türleri hijyenik aletlerle veya yakın temas ile de bulaşabiliyorlar. Ama aynı zamanda bu hastalıkların çoğusu yıllardır vücutta partnerlerden birinde sessizce kalabiliyor ve sonra bağışıklık düştüğü zaman veya başka bir hastalığa yakalandığı zaman veya stres altında olduğu zaman kendine belli eder. Onun için doktorunuzla testlerin sonuçları konuşmak ve birbirine suçlamadan düzgün bir şekilde tedavi almak başarı şansını çok ama çok yükseltir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.